Marka Kadınlar'dan herkese merhaba. Ben Busena Çelik Zümbül, bir marka danışmanı, pazarlama stratejisti ve kadın girişimciyim. Yeni şeyler öğrenmekten keyif alan, hedefleri olan, kişisel ve kurumsal markasını doğru yönetmek isteyenlerin programı Marka Kadınlar'da bu hafta Eskişehir'de yeni kendi fırınını açmış bir kadın girişimciyi ağırlıyoruz. Yine bir lezzet şölenindeyiz yani. Konuğum Funda Osmalı, Fournil Bakery'nin kurucusu. Funda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Markanın hikayesine gelmeden önce biz sizi izleyenlerimiz, dinleyicilerimiz, takipçilerimiz tanısın istiyorum.
Tabii ki.
Çok güzel, güçlü bir kadın var arkasında.
Tabii ki.
Kendi hayallerini 40 yaşından sonra gerçekleştirmeye cesaret etmiş ve hepimize rol model olabilecek güçlü bir kadın.
Evet. Hı hı.
O yüzden Funda Hanım kimdir? Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Doğma büyüme Eskişehirliyim. Şu an iki çocuğum var. İki çocuk annesiyim. Çocukluğumdan beri hani genç kızlık, ileriki yaşlardan beri hep mutfağa olan bir merakım vardı. Hani tabii neticesinde bu evde yaptığım şeylerdi bu zamana kadar. İşte çocukların yemekleri, kendi misafirlerin yemekleri, tatlıları derken işte bu merak hep evde süreci devam etti. Devamında
Çocuklar büyüdü belki.
çocuklar büyüdü.
Hayallerini kadınlar çünkü ondan sonra hatırlıyor, değil mi?
O aynen, aynen, aynen. Ondan sonrasında bir evliliğimi bitirme kararı aldım. Evliliğimi bitirdikten sonra da yıllardır Mutfak Sanatları Akademisi'ne gitme hayalim vardı. Hep bu içimde kalmıştı gidemediğim için. Hatta bir buçuk yaşla MSA'ya hani staj dönemi sıkıntılı MSA'da belli bir yaştan sonra. O döneme denk getirmem de tabii boşandıktan sonra oldu. Tabii bu benim için hayalimin gerçekleşmesine bir adım atmak şeklinde gerçekleşti. Devamında işte Mutfak Sanatları Akademisi, pastacılık, ekmekçilik mezunuyum. Ondan sonra eğitim bitti. Arkasından staj dönemi başladı. Onun devamında da kısa bir süre çalışma hayatım oldu. Devamında da işte 1,5 yıldır da İnstagram üzerinden hani pandemi sürecine denk geldiği için o anda hani sıkıntılı süreçte tabii bir yer açsam olmayacak. Hani biraz daha kendimi geliştirmem lazım, ürünleri denemem lazım. Böyle yoğun bir süreç başladı benim için. Sonrasında İnstagram hesabımı kurdum. Oradan ufak ufak evde pandemi sürecinde ürünlerimi yapmaya başladım. Onun öncesinde tabii bu eğitimler bittikten sonra staj yaptığım yerde ekşi mayalı ekmeğe de görmüş oldum. Orada benim tabii orada ekmek aşkım orada başladı, stajda başladı. Devamında da tabii ki bu ekmeği de geliştirmem gerekiyordu.
Sonra devamında İstanbul'a gittim. Birinci level, ikinci level bütün ekmek eğitimlerini tamamladım. Ondan sonra bu serüven, Fournil Bakery serüveni başlamış oldu benim için.
Aslında ben şunu görüyorum.
Hı hı,
Hani hep diyoruz ya her krizde bir fırsat vardır diye.
hı hı, hı hı.
Sizin için bence böyle oldu.
Aynen.
Yani ben hep kadın girişimcilere söylüyorum.
Hı hı,
Eğer ki risk alma fizibiliteniz düşükse orada gerçekten o küçük adımlarla da uzun soluklu yolculuğu daha garantici kurgulayabiliyoruz.
hı hı, hı hı.
Ve sizin bu süreciniz çok değerli bence.
Aynen,
Eskişehir'deki bu ekmek açığını görmek, burada fark yaratmak, üzerine zaten tatlıda da standart tatlı üretmiyorsunuz.
aynen,
Şimdi ben de geçmişten profesyonel tatlı grubunda dediğim gibi mutfak sanatlarına olan bir ilgim ve bununla ilgili de bir girişimim olmuştu.
aynen. Hı hı,
İnanılmaz keyifli bir alan ama çok zahmetli.
aynen. Çok zor, çok zor.
Ve o hobi olması, eğitimlerle olması, bir şeyleri işin sürecine girdiğinizde, ekip kurduğunuzda ve gıda ile uğraşıyorsanız yönetimi gerçekten inanılmaz profesyonellik istiyor.
Hı hı, aynen.
Ve bunun maliyetleri de çok yüksek.
Çok fazla.
Siz bunu çok güzel kompanse ederek bence pandeminin o aslında dezavantaj gözüken kısmını avantaja çeviren bir kadın girişimcisiniz.
Hı hı, aynen. Avantaja çevir.
Bu da bence örnek olmalı diye düşünüyorum bizi izleyenlere.
Hı hı,
Peki çok güzel. Şimdi biraz bu süreci anlatmanızı istiyorum.
hı hı.
Pandemi sürecini.
Tabii ki.
Neler oldu? Çünkü ürünleriniz hem profesyonel hem lezzetli, aynı zamanda çok şık sunumlarda.
Hı hı,
Yani ürünün kendi çok güzel gözüküyor. Artı teslim ederken, evden bile teslim ederken hep böyle özel kutularınızda, ambalajlarınızda, gülen yüzünüzde, sizin elinizden çıkan o muhteşem pozitif enerjiyle, tüm yorgunluğunuza rağmen orada kazandığınız parayla değil, o ürünlerin verdiği mutluluğuyla o işi büyüttüğünüzü ben bizzat şahidiyim.
hı hı. Evet, aynen, aynen.
Bu çok güzel bir şey. O yüzden o süreci bir sizin ağzınızdan dinleyelim mi?
Şöyle pandemi sürecinde başladım. Hani boş durmak istemedim. Tabii boş boş vakit geçmiyor zaten. Bir şekilde ürünleri yapmak istiyordum. Ufak tam başlayayım diye düşündüm. İnstagram hesabını kurarak başladım zaten ilk önce. Devamında da yavaş yavaş işte tatlılar olsun, ekmekler olsun. Hepsini bir sıraya koyarak işte arada İnstagram üzerinden reklam vererek, etiketleyerek yavaş yavaş işte çevremdekilere, onlar çevresindeki insanlara böyle böyle yavaş yavaş ufak bir kesime ulaşmaya başladım. Tabii devamında aylar geçtikten sonra ben baktım ki birçok kişiye ulaşmaya başladım artık. Nitekim de bunu yapma amacım benim hani İnsanlara gerçek ekmek yedirmek, doğal katkısız ürünler yapmak. Tabii ki bunlar biraz emek ve çaba istiyor, sabır istiyor, yorucu bir iş. Ama nitekim o ortaya çıkan ürünleri, insanların mutluluğunu, beğenilerini gördüğünüz zaman sizin o yorgunluğunuz zaten geçiyor. Bu şekilde başladı pandemi süreci. Devamında artık tabii ki hep yer açma hayalim hep vardı eğitimlerden sonra. Bunlar da, yavaş yavaş hani yer bakmaya başladım. Ondan sonra neresi olabilir, nasıl olur. Devamında evime yakın bir yer buldum. Orada ufaktan işte tadilatıydı, düzenlemeleriydi. İşte tabii ki bu uzun bir süreç, tabii bu kadar kısa <laughs> zamanda olmuyor. Tedarik aşamaları falan da uzun sürüyor. Devamında yavaş yavaş derken nitekim bir aydır, 1,5 ay olacak yakında iş yerimizi açtık. Çok şükür. Güzel, talepler güzel. Müşterilerimiz memnun. Çıkan ürünler öyle keza iyi çıktığı zaman ben tabii en çok <laughs> mutlu oluyorum o zaman.
Şimdi evinden birçok kadın, bana da çok fazla ulaşan oluyor.
Hı hı,
Ben daha çok kurumsal firmalarla çalışıyorum ya da işletmesini gerçekten kurmayı düşünen kişilerle çalışıyorum.
hı hı, evet.
Ama ne yapıyorum? Yılda bir sefer kadın girişimcileri için de bir eğitimim var online olarak.
Hı hı,
Fakat çok fazla karşılaşıyorum. İşte örgü öreni var, çeşitli farklı kurabiyeler yapanı var, işte pastasını yapan var, onu yapan var, bunu yapan var.
hı hı,
Herkes bir şekilde para kazanmaya çalışıyor. Siz burada nasıl bir bakış açısıyla farklılaştınız?
hı hı, hı hı,
Nasıl şirketleşmeden önce de marka olmayı kafanıza koymuştunuz, bir fark yaratmayı?
hı
Burada bakış açınızı biraz bizimle ve bizi izleyen, kendi işini kurmak isteyen kadınlarla paylaşır mısınız?
hı. Tabii ki. Ya benim bu yolda çıkma amacım kaliteli ve iyi ürünler satma. Yani insanlarla buluşturma hedefindeydim. Zaten ekmek, ekşi mayalı ekmek başlı başına bir ürün gamı.
Ürün gamı.
Yani ama zaten Eskişehir'de şu an hani benim tarzımda eski, ekşi mayalı ekmek yapan kimse yok. Yani hani bir fırın olarak yok. Nitekim hani bazı insanlar evlerinde yapıyorlar ama gerçekten çok emek ve sabır isteyen bir iş ekşi mayalı ekmek yapmak ve yediğiniz zaman bir gerçek ekmek yemiş oluyorsunuz. Ve ürünün çıkması zaten 2-2,5 günü buluyor bir ekmeğin çıkması. Tabii bu da gerçekten hem yorucu bir iş hem de çok zaman alan bir iş. Ama tabii ki ben bunu yorucu diye vazgeçtim. Zaten ben kendim çok sevdiğim için
Bunu tabii ki de kendiniz süreci de yönetebiliyorsunuz.
Hı hı. Aynen, süreci de yönetebiliyorum, takibini yapabiliyorum.
Kendi hassasiyetlerimizi işimize yansıttığımızda bence birazcık orada ortaya çıkıyor her şey.
Hı hı. Aynen, aynen.
Küçük işletmelerde ben şöyle görüyorum. Eğer ki kişi markası kendi değerlerinin farkındaysa ve bu değerleri kurumsal markasında tutundurabiliyorsa çok başarı hızla geliyor. Orada ödün vermemiz ve vermememiz gereken şeyleri bilmekle alakalı. Ne güzel, ekmek noktasında o prosesi ben nasıl insanlara bozmadan butik ekmeği çoklu satış adetiyle yapabilirim yolculuğuna uydurmanız, denemeleriniz çok kıymetli bence.
Hı hı. Aynen.
Çünkü <clears throat> arka tarafta diğer ekmek fırınları binlerce belki çıkartıyor.
Hı hı.
Siz onların ürettiği zamanda çok daha kısıtlı adette ürün çıkartıyorsunuz.
Aynen.
Size bunun hem zaman hem ürün maliyeti var.
Aynen.
Bu nedenle de niş bir pazara hedeflemiş oluyorsunuz.
Aynen.
İşte o doğru kişiyi bulmak, bu ekmeğin farkını anlayabilecek müşteriye ulaşmak zahmetli.
Hı hı. Aynen.
Ama bunun zahmetli olduğunu fark edip eğer ki girişimci yolundan şaşmazsa, benchmark deriz markette, kendine rakip gördüğü, eşdeğer gördüğü kaliteli ürün gamına sahip diğer firmalar.
Hı hı. Hı hı.
Ben hani bir komşu fırın ayarında görüyorum şu an.
Hı hı.
Hatta çok daha yurt dışından birçok örnek verilebilir.
Aynen.
Komşu fırın bile çok fazla çeşide girmiş durumda Türkiye'de franchise ile birlikte.
Aynen.
Siz de çok güzel farklı ürün gruplarınız var, adetleriniz az, taze, çok kıymetli bunlar.
Hı hı. Aynen. Aynen. Ya tüm ürünlerimiz genelde, yani genelde değil, hepsi günlük olarak çıkıyor zaten. Ekmeklerin zaten yapım aşaması 2 gün sürüyor. Hani tabii çeşide göre değişiyor ekmeklerimiz, günlük olan çıkanlar. 25-30'a yakın ekmek çeşidimiz var. Keza tatlılarımız 15-20'ye yakın şu anda tatlı çeşidimiz var. Bunlar da rafine şekersiz olanlar var. Normal rafine şekerli olanlar var. Yani en büyük şeyimiz günlük olarak çıkartmamız ve en kaliteli malzemeyle en iyi markalarla ürünleri yapmamız. Hani çikolatamız olsun, peynirimiz olsun, keza kullandığımız unlar olsun. Hani bu, çünkü bazı ekmeklerimizin hepsi atalık unlar. Hepsini yörelerinden getirtiyorum şu anda hepsini. Hani gerçekten ortaya çıkan tabii ki ürün de standart bir ürün gibi olmuyor. Özel ürün oluyor. Bir ekmek bile özel olmuş oluyor.
Fournil Bakery ne demek? İsminizin hikayesini anlatalım mı?
Tabii ki ya aynen.
Çünkü markanın ismi de çok önemli.
<laughs> Aynen.
Ben her zaman söylüyorum. Bunun birçok farklı nedeni var.
Hı hı.
O yüzden birazcık hikayemizden de bahsedelim.
Tabii ki. Ya o zaman hani isim arayışındaydık. Hani o mu olsun, bu mu olsun. Hani ailemde kardeşim falan çok destek oldu. Hani o mu olsun, bayağı bir isim konusunda karışıklık yaşadık ilk zamanlar ama sonra Fournil Fransızca kökenli bir kelime. E, Ekmek, pasta, unlu mamul hepsini kapsayan bir ismi var Fournil'in Fransızca'da. Sonradan hoşumuza gitti. Bir de Fournil olunca F ile O da Funda Osmalı çağrışım yaptı benim ismimin baş harfleri soyadımla. Öylelikle sonra baktık güzel oldu. Sonrasında da bir bakery fırın geldi. Böyle hem biraz Fransızca, biraz İngilizce, biraz hani karışık gibi geliyor ama okuyunca böyle kulağa hoş bir şekilde geliyor.
Aynen, tınısı da güzel, size de özel.
Aynen, tınısı da güzel, aynen. Sonra onu oluşturduk. Arkadan işte logomuzu oluşturduk. Tabii ekmek yoğunluk olduğu için biraz böyle başak tanesi falan. O da hoş oldu logoda.
Kesinlikle hem okunur hem kulağa tınısı hoş geliyor.
Aynen.
Bir de şimdi menü de aslında Türk pastanelerinden farklı.
Farklı, aynen.
O yüzden hem Fransız esintileri var hem İngiliz esintileri var, İtalyan mutfağı var.
Aynen. Aynen.
Oradaki reçetelerde bunları hissettiğiniz için bence ayrışması bile bu anlamda çok kıymetli.
Aynen. Tatlılarda olsun işte dediğiniz gibi yani Fransız tatlıları var. İtalyan ekmeği yapıyoruz mesela focaccia yapıyorum. Hani onun şeyi var. Hani dediğiniz gibi hepsini kapsıyor.
Granolalarımız var.
Granola var, rafine şekersiz ürünlerimizden. Tabii bunların hepsi bir bütün oluşturuyor.
Tam da bunu soracaktım aslında.
Hı hı,
Ürünlerimiz neler ve biz bu ürünlere nereden nasıl ulaşabiliriz?
hı hı, hı hı.
Bizi izleyen, takip edenler Fournil Bakery'yi Instagram'dan takip edebiliyorlar.
Tabii Instagram'dan takip edebilirler bizi.
Storylerinizde günlük olarak zaten çıkan ekmeği, çıkacak menüyü paylaşıyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen. Tüm ürünlerimizi günlük Instagram hikayelerinde bulabilirler. O gün çıkan ekmekler, tatlılar, tuzlular veya bir gün sonra çıkacak ekmekleri hepsinin takibini oradan yapabilirler. Bize telefonla veya DM yoluyla ulaşabilirler. Hepsini oradan paylaşıyoruz.
Önden sipariş verebiliyor muyuz?
Tabii ki,
Evlere teslimatımız var mı?
hı hı.
Bunlarla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki şu an evlere teslimatımız yok. Onu da ileride inşallah yapmayı düşünüyoruz. Özel günler için hani ya da sipariş vermek isteyenlere 2 gün önceden siparişleri alıyorum. Mesela ya şu an pasta siparişlerini önceden alıyorum 2-3 gün önceden. Hani
Pastalar da standart pastalar değil, yine üstüne basa basa söylüyorum. Gerçekten yurt dışında gördüğümüz, İstanbul'da, İzmir'de örneği olan farklı bir bakery konsepti.
hı, aynen aynen yani çok dediğim gibi hani normal bir pastane dışında bulabilecekleri tatlıları yapıyoruz biz şu anda. Onlar da yani en kaliteli malzemelerle katkı maddesiz, koruyucusuz. Özellikle bunun altını çiziyorum. Çünkü hiçbir ürünümüzde katkı maddesi yok, koruyucu yok. Bu da tabii bizim lezzeti hissetmelerine sebep oluyor. Yani yedikleri zaman damaklarında mutlaka bir tat bırakıyor. Çikolatanın tadı olsun, yani kekin tadı olsun, yediği ne bileyim bir French bisküvit yapıyoruz mesela onun tadı olsun. Ya hepsi en iyi malzemelerle çıkıyor ortaya. Tabii bu da bir fark yaratıyor diye düşünüyorum.
Evet, bence başı bu kadar kısa sürede, aslında çok da kısa olmamakla beraber Zahmetli, arkada geçen o zahmetli gece gündüz çalışma,
Hı hı. <laughs> Evet. Gerçekten öyle.
bu tarz fırının, pastanenin sabah 6'larda açılma gereklilikleri ve bunun başında bir kadın olarak 7/24 duran bir kadının gücü aslında Fournil Bakery'nin hikayesi.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ben öyle görüyorum ve eminim inşallah Eskişehir'de ve belki başka şehirlerde şubeleriyle bu kalitesini bozmadan, butikliğini koruyarak işler büyüsün diyorum.
Aynen. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Hayırlı, bol kazançlı olsun diyorum.
İnşallah. Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Son olarak bizi izleyenlere eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Çünkü birçok kadın izliyor bizi.
Aynen. Bugüne kadar yani hep bu tabii ki belki şu an kısa bir 20 dakikada anlattım ama tabii ki bu bir uzun bir süreçti benim için. Hayallerle başlayan ve sonucu buralara kadar gelen bir süreç oldu. Yani eğer ben öncelikle kadınlara demek istiyorum. Yani hayalleri varsa hiçbir zaman hayallerinden vazgeçmesinler. Kendi ayakları üzerinde dursunlar. Kendileri için özellikle kendimizi iyi hissedersek hani etrafımızdakilere de daha iyi
Pozitiflik verebiliyoruz.
pozitiflik verebiliyoruz. O yüzden hayallerini devam ettirsinler, hiç vazgeçmesinler. Kendi ayakları üzerinde dursunlar. Hiç kimseye hani şeyleri olmasın, bağımsız olsunlar kendi işlerinde.
Kendimiz için belki de bir şeyleri başarma isteği.
<clears throat> Kendi insan aynen herkes kendisi için yani önce kendimiz için yapmalıyız ki sonrasında çevremizdekilere faydamız olsun. Benim zaten hani hayalimdi artık gerçekleştirdim. İnşallah bundan sonrası da çok güzel şekilde ilerler. Yine aynı şekilde butik şekilde ürünlerimi kaliteyi bozmadan aynı lezzetiyle her şeyi üretmeyi hedefliyorum. İnşallah hani daha da iyi olur. Şubeleşmeye de gitmeyi düşünüyorum. İnşallah.
Şu an peki son olarak kaç çalışanımız var? Nasıl kurduk ekibi? Ondan da bahsedelim.
Şu an benimle birlikte 3 çalışan var imalatımızda. Bir de dış işlerime bakan kardeşim var sağ olsun o destek oluyor. Ama tabii imalatımızı büyütmeyi hedefliyoruz. Şu anda çünkü mecburen yetişmek biraz zorlaşıyor imalatta. İnşallah olursa mutfağımızı da büyüteceğiz.
Harika. Kontrollü büyümeyle demin de söyledim ya, inşallah işler güzel gitsin.
Aynen. İnşallah.
Ben eminim ki her kriz dönemi birçok insan için farklı fırsatlar yaratıyor. Önemli olan tüketicinin ne istediğini, rakiplerinden nasıl farklılaşacağını işletmelerin bilmesi.
Hı hı. Aynen.
Siz kendi tarzınızla ve tavrınızla istediğiniz şekilde hayallerinize giden yolda hedefler belirleyen bir kadınsınız.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Ve bu nedenle de ben severek konuk ettim bugün sizi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah hep beraber bu gibi girişimlerle sizlerin karşısına almaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.